Efsanevi köpeklerin sonuncusu olan Suicune ile savaşacağız. Hava sanırım yağmurlu olacak. Göründüğü gibi su saldırıları yüksek olabilir. Ayrıca buz saldırılarına da sahip. Ona Warp Seed attım trollük yapmak için. Ama arkadan doğdu. Bir şey etki etmedi. Uzaktan fırlatacağım bir eşya yok. üç dört tane reverse set var. Bir şeyler yapacağız. Şimdi yağmur yağdı, pardon. Toprağın altına girdim, çıktım, elli bir vurdum. Hayvan yüz iki vurdu ayı. Ben de Water Gun atıyorum. doksan sekiz. Ben de su saldırısı yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Dik de yapıyorum arada işte. Kafama göre takılıyorum. Geri gittim. Bir tane daha Water Gun attım. Son boss zaten, rahat olacaksınız. Eğer zorlarsanız yenemezsiniz. Savaşı hızlandırdım. Sanırım bir tane reverse'im kaldı. Torrent yeteneğinizi unutmayın. Canı çok aldığı zaman su saldırısı kullanın. Böylece kolay yenersiniz arkadaşlar.